Gel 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 gel. Gel.
Bu seneki 2021 yılı hasadımız, fiyatlarımız güzel fakat rekoltemiz çok düşük. Çiftçimize devletimizden yardım etmesini bekliyoruz esnaf olarak. Yani bu çiftçimiz eğer bu gübre fiyatlarıyla, tohum fiyatlarıyla bu sene hayal kırıklığına uğrarsa gelecek seneye biz burada mahsul alamayacağız. Onun yani eminiz. Onun için devletimizden çiftçimize destek olmasını bekliyoruz.
Geçen yılki rekolteyle bu yılki rekolte
%60 rekolte eksikliği var bu sene Sivas bölgesinde. Alım fiyatları geçen seneye göre %60 iyi. Fakat rekolte düşüklüğünden dolayı yani istediği kadar fiyat yüksek olsun. Mamul olmadıktan sonra yani fiyat isterse 5 lira olsun. Adam geçen sene 500 kilo aldı dönüme. Bu sene 100 kilo aldı yani. Onun için yani fiyatın bir etkeni yok çiftçiye karşı. Neden yok? Olmayan mala istediğin kadar fiyat yaz. Yani bir etken değil. Rekoltenin düşük olma sebebi de gübre girdileri. İşte bunlar yüksek olduğundan vatandaş gübre atamıyor arazisine. O yüzden de verim bu sene düşük oldu yani. Ya buğday şu anda 3 lirayla 2500 lira arasında burada alınıp satılıyor.
Geçen yıl nasıldı abi?
Geçen yılda 1600 ile 1400 arasındaydı.
Şu an alımlar nasıl abi?
Alımlar, fiyatlar yüksek. Yalnız bu sene rekolte düşüklüğü var. Köylüler zor durumda. Köylünün gübresi, mazotu, girdileri çok pahalı. Fiyatlar yüksek olmasına rağmen köylü işin içinden çıkamıyor. Haliyle esnaf olarak da çıkamıyoruz yani. Fiyatlar geçen seneye göre %60, %70 yüksek. Geçen sene arpa 1300 liraydı. Bu sene şu anda 2300 civarında. Buğday 2300 ile 3 lira arasında. Fiyatlar canlı yani.
Geçen sene yani 700 dönüm yer ekeriz. 700 dönümden geçen sene 175 ton buğday aldık. Bu sene de 140 civarında, 135-140 yani kaybımız var ama 30-40 ton kaybımız var yani bu seneye göre.
Niye? Kuraklıktan dolayı mı?
Kuraklıktan dolayı. Yağmurun zamanlı zamansız yağmasından dolayı olan şeyler yani.
Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar geçen seneyle bu sene arasında çok oynama yok yani de ama aşağı yukarı yakın fiyatlar. Buğday pazar yok, öyle yoğunluk yok. Çünkü millette şey kalmadı ki yani hepsi zaten şeyini verdi yani mahsulünü verdi bitirdi. 9. ayın birine kadar bu alımlar devam eder. Bu yoğunluk devam eder. Ondan sonra da zaten biter.